Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Elmalı turta yapacağım ben. 5 tane elmam vardı. Soydum, rendeledim. Tavama koydum. Üzerine 4 kaşık toz şeker koyacağım. İç harcı için. Tarçın ekleyeceğim biraz da. Bir yemek kaşığına yakın tarçın. Bunu şimdi ocağıma alacağım. Bir kenarda dursun. Hamur malzemesi için de bir paket margarinim var. Bir yumurta ekleyeceğim. Ve toz şeker kullanmadım. Pudra şekeri kullanacağım. Pudra şekeri daha iyi olur diye düşündüm. Bunu da ekleyeyim. Bir çatal yardımıyla ezeceğim bu şekil. Şimdi ben yağını, yumurtasını, şekerini ezdim. Bu hale getirdim. Unumu ekleyeceğim. Unumu alabildiği kadar un ekleyeceğim. Kurabiye hamur olana kadar bu şekil. Ölçü vermeyeceğim. Burada da bir tane kabartma tozum vardı. Küçük borcama yapacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Bu şekil açtım merdane ile. Şimdi tepsinin ölçüsüne göre keseceğim bunu. Bunu da üzerine şerit yapacağım. Bu şekilde yaptım. Altında çatalla şu şekil bir deleceğim. Alttan kabarışı olmasın, şişmesin ortası. Elmamı da pişirdim. Burada. Bunu da koyacağım içine şimdi. Birazcık sıcak ama daha güzel yumuşak olur. Bol elmalı daha iyi olur. Ben bunu şimdi dökeyim. Üstün şeridini de yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu şekil şerit yapacağım.
Fırına attıktan sonra tekrar görüşürüz. Bu şekil. Evet arkadaşlar, elmalı turtamı yaptım. Bu şekil şeritler de yaptım üzerine. Şimdi 180 derece ısıtılmış fırında pişireceğim 50 dakikaya. Fırına atalım şimdi. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, elmalı turtam pişti. Şimdi çıkaracağım fırından. Üstüne de pudra şekeri serpeceğim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, elmalı turtamı pişirdim. Fırından çıkardım. Üzerine pudra şekeri serptim. Videolarımı sade hafta sonu, pazar, cumartesi günü çekebiliyorum. Çünkü çalışıyorum. Çalıştığım için yapamıyorum sık sık. Umarım beğenirsiniz. Çok da güzel gözüküyor kabartı da. Bol elmalı oldu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Beğenmeseniz de canı sağ olsun. Bize afiyet olsun.